Kahramanmaraş'ın kurtuluşu her yıl on iki Şubat tarihinde coşkuyla kutlanıyor. Geçtiğimiz gün Kurtuluş'un yüz ikinci yılında yine o coşkulu kutlama oldu. Peki o coşku eskiye göre nasıl? Kahramanmaraşlı vatandaşlara soracağız. Bakalım vatandaşların cevapları neler olacak? Kurtuluş Bayramı'nın yüz ikinci yılı bu yıl nasıl kutlandı? Eskiye göre coşku nasıldı?
Coşku çok süperdi. Ee, çok yoğundu. Fahrettin Güngör süper uygulamalar, hizmetler yaptı. Kahramanmaraş T V'yi hiç haberlerini hiç kaçırmam. Her şey çok süperdi. Çıktım dolaştım da merkezdeyim. Anca bu kadar olur. Çok süperdi. Her şey duygulandım. Camdan baktım ağladım Fransızın tiyatrosuna falan. Konserimiz de güzeldi. Çok çok teşekkür ederim Fahrettin Güngör'cüğüm. Bir tek ricam var. Kedilerime yardım, mama yardımı istiyorum. Kimse ilgilenmiyor. Öğrencim var, ben başaramıyorum artık. Kedileri de sokağa atmak istemiyorum. Seni çok güzel dinle, seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Eskiye göre hiç yok denilecek kadar e, yoktu. Çünkü biraz e, görüş açıları farklı. E, normal nesiller eski nesilleri aratıyor. E, küçük e, büyüğünü bilmiyor, büyük küçüğünü bilmiyor. O derecede bu bayramlara da yansıyor. Ondan sonra e, daha iyi olmasını dilerim inşallah diğer ki bayramlarda. İyi ki de var yani böyle bir bayram da. Ee, biz de bu şenlikte biraz olsun işte e, daha iyi günler olacak inşallah.
Vardı tabii ki, bu sene iyiydi yani. Güzeldi. Çok güzel. Eskiden tabak mabak atarlardı. Eskiden daha güzeldi de. Şimdi daha iyi oldu yani. Seyrettik hep.
Kızım eskisi güzel değil de işte bu sene de gene güzeldi yani. Güzel olur kızım. Bizim Kurtuluş bayramlarımız güzel olur. Ama bundan kırk elli yıl önce daha güzel olurdu. O zamanlar daha güzel olurdu, daha şen olurdu. Yani insanlar o zaman daha mutlu olurdu. Arabalar çok yoktu. Millet yaya gezmeyi sever. Şimdi arabada geçemiyoruz. Öyle yavrum yani. Yapacak bir şey yok yavrum.
Kurtuluş Bayramı bu yıl çok güzel geçti. Havalar da müsait etti. Vatandaşlar e, hep çoluk çocuk, kız kızan demiş ya geçmişlerimiz, hep çarşıdalardı. Çok coşkulu geçti.
Ee, peki eski coşku var mıydı?
Bence eski coşkudan daha fazlaydı bu yıl. Bu yıl yani havalardan dolayı e, insanlar hep dışarıdalardı, az önce söylediğim gibi. Çok fazlasıyla vardı.